Sen girmedin mi Kerim'le benim arama?
Yasemin Hanım ne diyorsunuz anlamıyorum.
Sen onu en zayıf yerinden, yeğeninden yakaladın. Özge'yi düşünüyormuş gibi yaparak Kerim'in dibinden ayrılmadın.
Ben sadece babamın varisi değilim. Bu evlilik asla gerçekleşmeyecek.
Sen öyle san oğlum. İstesen de, istemesen de bu evlilik olacak.
Bir tanem orada mısın? Gel dertleşelim.
Biraz defolun gidin. Hiçbirinizi görmek istemiyorum. Yalnız bırakın beni.
Faruk Bey, müsaitseniz bugün sizi konakta misafir etmek isterim.
Hay hay, tabii memnuniyetle.
Konuşmamız gereken önemli mevzular var.
Bir Yemin Ettim yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.